Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız.
Merhaba.
<laughs> e, bugünkü videomuz biraz eğlenceli. Bunlar bizim robot kollarımız. Ee, zor biraz, evet.
Ama zor da.
Kabul edelim ki birazcık zor. Şimdi ne yapacağız size anlatalım. Burada misketlerimiz var. Burada da boş tabaklarımız var. Şu robotları, e, robot ellerin her bir tanesini birimiz kullanacağız. Misketleri bunlarla alıp buraya taşımaya çalışacağız. iki dakika içerisinde en fazla misketi taşıyan sonunda ödül alacak. Ama taşıyamayan ceza ile baş başa kalacak.
Evet.
Tabii burada işin içine ben giriyorum, değil mi?
Evet, dış ses konuştu. <laughs>
<laughs> Öncelikle şöyle bir şey var.
Al bakalım.
Yarışmanızı başlatıyorsunuz. Süreniz ne kadar?
iki dakika
iki dakika.
Yok.
kronometre.
Kronometreyi hemen getireceğim.
Ben aldım bile.
Aldın da öyle düşürdüğün anda o sayılmıyor. Ama asıl önemli olan cezası ve ödülü.
Evet. Evet.
Cezasında bir, iki, üç, dört, beş.
Ben ilk bekledim.
beş tane yumurtayı kafaya bom kaybeden yiyecek. Ama cezanın bir sürprizi de var. Oyun bittiğinde bunu göstereceğim. Bir de ne var? Ödülümüz var. Bir kase bonibon kazananın.
Gel buraya. <laughs> Cezada mı bir sürpriz var yani?
Anlaştık mı? Cezada bir sürpriz var.
Nasıl bir sürpriz?
Gerçekten beş tane bu yumurtayı, yumurtaları görüyorsunuz, kafasına kaybeden yiyecek.
Hı?
Hatta kazanan kaybedenin kafasında patlatacak yumurtayı.
Ya bunu ben kabul edemem ya. Hayır, bunu istemiyorum.
Tamam mı? Ama şöyle bir şey var. Onun da bir sürprizi var. Oyun bittiğinde kazanan kaybeden başladığında o zaman anlayacağız.
Hı.
Anlaştık mı?
Tamam, kronometreyi getirelim o zaman.
Kronometreyi getiriyorum ben. Bekleyin. Şimdi kronometreyi elime aldım.
Başlıyoruz.
Süre başlasın mı?
Başlasın mı?
Ha?
Başlasın mı? üç, iki, bir.
İki, bir.
Başlattım. Haydi bakalım, süre başladı. Sadece ne kadarınız var?
Çok zor ama ya.
iki dakikanız var.
Heh. Ben bir tane aldım.
Teyzem bir tane aldı.
Ben iki tane aldım.
Oo, Efe bir defa da iki tane. Üç. Efe üç aldı. Tutmak yok.
Nasıl alıyorsun ya sen?
Tabağı tutmak yok. Tabağı bırakıyorsun.
Bir dakika. Tamam, pardon pardon.
Tabağı tutmak yok.
Tamam, pardon.
Tek el. Tek el, tek el lütfen.
Bir dakika.
Lütfen. Efe'nin dört oldu.
Efe nasıl alıyorsun o kadar çabuk?
Tubi'nin sadece bir oldu. <laughs> Efe'nin beş oldu.
Aa, bir dakika.
Efe hile yapmıyorsun değil mi oğlum? Bak sakın.
Ama kayıyor.
Evet. Bakalım alabiliyorlar mı? Alamıyorlar. Efe oldu altı.
Efe'cim nasıl alıyorsun?
Tubi oldu.
Cidden alamıyorum yalnız.
Yumurtalar kafaya geliyor.
Hayır hayır istemiyorum.
<laughs> Yumurtalar kafaya geliyor. Efe oldu yedi. Efe çok iyi gidiyorsun.
Hadi gel gel. Bir tane yapmış.
Heh, aldım.
Hadi Efe. Bakayım. Bakalım daha kırk beş kırk altı saniyedeyiz.
Allah kaçtı. Bir tane kaçtı.
Daha süremiz var.
Aa, kaçıyorlar.
Eyvah, gidiyorlar, hep gidiyorlar.
Düşüyorlar.
Çabuk olun. Efe oldu sekiz. Teyze oldu sadece iki.
Efe nasıl alıyorsun? Anlamadım ki. Benden niye kayıyor?
Hızlı olun, hızlı olun.
Çok sert tutuyorum.
Ben de tutuyorum ama olmuyor.
Evet, hala hala.
Kayıyor.
Aa.
Aa, hala yok. Hala kazanamıyorlar.
Heh, üçü aldım.
Üçü aldım da Efe kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Heh, dört.
Efe on oldu.
Ben de alıyorum, bana ne? Dört.
Sen dört oldun sadece. Misketler seninkiler yerlerde geziyor misketlerin.
Ya. E, kayıyor.
Baksana. Evet. Efe kaç oldun? on bir oldun mu?
Şu elimle deneyeyim bari ya.
On oldu. On bir oldu.
Yumurtalar geliyor.
Heh, bu elimle daha iyi aldım.
Yumurtalar geliyor.
Evet, sağla alamıyorum galiba.
Evet.
Solla.
beş oldu. Efe on bir oldu.
Kaç, ne kadar var süre?
Yok, on iki oldu.
Bakalım ne kadar süremiz kaldı.
Efe'cim harbiden nasıl alıyorsun? Cidden sinir oldum ha.
Son otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Son yirmi saniye. Son, son on beş saniye.
Kayıyor, kayıyor. Cidden kayıyor ya.
Son on saniye.
Ya teyzem kazanamaz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bir dakika ya. Vallahi gıcık oldum.
Eller havaya. Eller havaya. Eller havaya.
Tamam, tamam, tamam.
Eller havaya.
Tamam.
Verin bana. Evet, kolları alayım. Kolları alalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten seni geçerim sanıyordum. Kesinlikle yenerim sanıyordum ama.
Ama yenemedin.
Ben kaç?
Ama asıl bomba.
iki, üç, dört, beş.
Ben sayacağım. Hayır, mızıkçılık yok.
Tamam, tamam. Bırak, bırak.
Bırakın, bırakın, bırakın.
Bırak, tamam.
Saymam, seni kabul etmem. Seni kabul etmem.
Tamam, peki.
Mızıkçılık istemiyorum. Eyvah.
Aa, aa, gitti, gitti, gitti.
Yakala, yakala, yakala sen onları. Ben de şunları sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane.
Her halükarda seni geçti ama.
Geçti evet.
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şaka gibi ya.
Tan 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 tan
Vallahi ben daha başarılı olurum diye düşünmüştüm.
Ben daha az aldım.
tan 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 tan.
Sen iki de ben altıydım.
Yumurtalara hazır mısın? Önce ödülü verelim. Bir dakika, ödülü sahibine verelim. Afiyet olsun. Bir tadına bak bakalım.
Oo, bir tane bakayım mı tadına? Ay çok tatlısın.
Neyse verdi hadi. Sen de tat bakalım, tadına bak. Beğenecek mi?
Hmm, çok güzel.
Beğendin mi? Şimdi ödül, asıl cezaya geldik.
Aa.
Cezanın birazcık şeyi var. Efe eline aldın ve fark ettin sanki.
Hmm.
Fark ettin mi Efe? Efe, Efe dur.
Aa! Aa! Bu ne be?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yumurtaların nasıl olduğunu söylemedim bile. Emir'i önce bir susturalım mı? Yoksa o susmayacak. Annem öyle susturulmaz ki Emir. Dur ben onu...
Yapmayacağım bir daha, çok iyi.
Sustu sustu. Efe bir defa yum yumurtaların ne olduğunu söylemedin.
Ay.
Arkadaşlar tabii ki yumurtaların içi boş.
Ama ben kazandım, çok belli. Nasıl?
Gerçekten ödüm patladı bir an ya.
Hepsi boş. Hepsi boş, hepsi. Yumurtaların hepsi boş ama kafada kırmak serbest. Hadi.
Hayır hayır bitti tamam.
Çat Efe, çat.
Ha? Aa!
<laughs> Efe bir tane daha çat. Çat Efe, çat. <laughs> Efe devam, iki tane kaldı.
Tamam lütfen git.
Hayır hayır, ceza bu, ceza bu Efe.
Bu ne ya?
Bir dahaki yarışmada bakalım kaybedeceğim mi kazanacağım mı Efe? Ceza bu. Yapacak bir şey yok. Nasılsın?
Umarım yumurta kabuğu iyi geliyordur saça. <laughs>
<laughs> Bir dahaki yarışmada o zaman bakalım kim kazanacak kim kaybedecek.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu cıplap cıp.
Efe'nin de hiç acıması yokmuş bu arada. Ha, çat çat. Arkadaşlar bu oyunu kesinlikle kaybetmeyin derim. Bunlar gerçekten dolu yumurta olsaydı ben halimi düşünemiyorum. Ki bununla bile ne hale geldim.
Çünkü bu misketler sende olsaydı kazanırdın. Bu, bu en iyi renkli misketler.
Ben bunları kazanırdım aslında. Birazcık çalışmam lazımmış demek ki. Ne yapalım?
Çünkü ben çünkü ben en başta alıştı, alıştırdım kendimi.
Heh. Bu arada arkadaşlar bunları, bu robot kolları e, nereden alırız derseniz biz bunları Carrefour'dan bulduk. E, yirmi beş lira gibi bir şeydi ama gerçekten çok keyifliler. İkisini de kullanabiliyoruz.
Ben
Almak isteyen olursa Carrefour'lara bir baksınlar.
ben bir kere teyzemi tutuklamıştım onunla.
Evet. <laughs> Kalın, kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.